Herkese merhabalar. Bugün sizler için soğuk kış günlerinde çayınızın yanına eşlik edecek şöyle kabardıkça kabaran pamuk gibi bir havuçlu kek tarifi hazırladım. İddia ediyorum bu tarifi denedikten sonra başka hiçbir havuçlu kek tarifini denemeyeceksiniz. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Havuçlu kek tarifim için bu boyutlarda iki tane havuç kullandım. Havuçlarımı güzelce rendenin kalın kısmıyla rendeliyorum. Rendeledikten sonra da bu şekilde havuçlarımın fazla suyunu sıkarak bir kasenin içerisine alıyorum. Havuçların suyunu mutlaka sıkın ki içerisine koyduğunuzda kek harcınızı sulandırmasın. Kek yapacağım tüm malzemeleri öncesinden hazırladım ve kenarda bekleterek ortam sıcaklığına gelmesini sağladım. Şimdi uygun bir kaseye alıyorum ve ilk olarak içerisine üç adet yumurtamı ekliyorum. Yumurtayı ekledikten sonra içine bir buçuk su bardağı kadar şeker kullandım. Şekeri fazla bulursanız bir su bardağı da kullanabilirsiniz ama bu ölçüyle gayet güzel, lezzetli oluyor. Şimdi mikserin yüksek deviriyle yumurta ve şekeri şöyle köpük gibi bembeyaz bir kıvam alıncaya kadar yaklaşık üç dört dakika kadar karıştırıyorum. Bu kıvama geldikten sonra şimdi diğer sıvı malzemelerimi ekliyorum. Ben bu tarifimde bir su bardağı yoğurt kullandım. Sizler isterseniz süt de kullanabilirsiniz. Yine yoğurdumuz da ortam sıcaklığında olsun, soğuk olmasın. Bir çay bardağı olacak şekilde sıvı yağı da ekledikten sonra şimdi bu malzemeleri tekrar mikserimin düşük devriyle bir iki dakika kadar karıştırıyorum. Fazla karıştırmayın ki yumurtanızın havası sönmesin. Burada da toplamda iki buçuk su bardağı unum var. Kek yaptığınızda unu mutlaka eleyerek ekleyin ki kekiniz gayet güzel bir şekilde kabarsın. Şimdi ben unu ekledim. Bu aşamada kabartma tozunu eklemiyorum. Yine mikserin düşük devriyle şöyle bir karıştırdıktan sonra artık mikserimi kenara bırakacağım ve spatula ile kekimi karıştırmaya devam edeceğim. Evet, şimdi spatula ile kek harcımın şöyle kenarlarını da toplayarak havasını da çok söndürmeden karıştırıyorum. Ve bu aşamada suyunu sıkmış olduğum iki tane havucumun rendesini de ekliyorum. Şöyle küçük bir kase irice kıyılmış cevizi ve bir tane portakalın kabuğunu da içerisine ekledikten sonra şimdi de içerisine bir dolu yemek kaşığı tarçın ekliyorum. Kekiniz güzelce kabarsın diye iki tane kabartma tozu eklemenize gerek yok. Ben bu aşamada en son olarak birer paket kabartma tozu ve vanilyayı ekledim ve şöyle tüm malzemeleri spatula yardımıyla güzelce kek harcımın içerisine havasını söndürmeden yediriyorum. Kek harcına en son kabartma tozunu eklediğinizde ve yavaş hareketlerle söndürmeden karıştırdığınızda gayet güzel kabaracak ve pamuk gibi olacaktır. Şöyle son olarak kek harcımın kıvamını da size yakından göstermek istiyorum.
Kek harcına fazla miktarda un ekleyip kek harcınızı koyulaştırmayın. Şimdi de kullanacağım kek kalıbımın şöyle her yerini güzelce tereyağıyla yağladım. Eğer kek kalıbınız yapıştırıyorsa tereyağladıktan sonra biraz da un serpiştirebilirsiniz. Her yerini güzelce yağladıktan sonra artık kek harcımı kalıbımın içerisine döküyorum. Bu arada fırınımızı da alt üst ayar yüz seksen derecede fansız olarak açıp ısıtalım. Şöyle kalıbı da iki üç kere zemine vurduktan sonra kek kalıbımızı fırınımızın orta rafında telin üzerine yerleştirelim. Bu aşamadan sonra hiçbir şekilde fırının kapağını açmıyoruz. Kapağı kapalı olarak güzelce kabarıp pişmesini bekliyoruz. Benim fırınımın ayarına göre toplamda elli dakikada kekim çok güzel kabarıp pişmişti. En son şöyle bir kürdan batırarak da pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kekinizi eğer borcamda ya da tepside yapacaksanız pişme süresi daha kısa sürecektir. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Şimdi pişen kekimi fırından çıkardım ve ilk sıcaklığı geçtikten sonra bu şekilde ters çevirerek artık kalıptan çıkartıyorum. Şöyle üzerine de birkaç kez vurduktan sonra artık kek kalıbımı sizin de gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkartıyorum. Kekimiz çok güzel kabardı. Aynı zamanda da çok güzel yumuşacık oldu. Şöyle bir parça keserek de size kekimizin iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Sünger gibi yumuşacık ve çok lezzetli bir havuçlu kek tarifi oluyor. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kekiniz iyice soğuduktan sonra dilimleyin ki kesmekte zorlanmayın, kekiniz dağılmasın. Şöyle bir dilimi de size yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık bir havuçlu kek oldu. Aynı zamanda iç dokusu da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hamurlaşma olmadı. Soğuk kış günlerinde bir bardak sıcak çayınızın yanına eşlik edecek hem çok lezzetli hem de şöyle pamuk gibi çok güzel bir havuçlu kek tarifini sunmak istedim. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Sizler kekimin son halini izlerken ben de sizlere bu aşamada veda ediyor olacağım. Kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.